Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bu karantina süreci iyi geçiyordur. Malumunuz ülkemizde bir koronavirüs salgını var. Daha doğrusu dünya üzerinde bir salgın var ve ülkemizde bu koronadan nasibini aldı. Hepimiz evlerimize tıkındık, tıkandık, tıkındık kaldık. Hiçbir şey yapamıyoruz. Benim de dışarıda birkaç işim vardı. O işlerimi halledeyim dedim ve hazır dedim dışarı çıkmışken de boş geçmeyelim. Şöyle bir video çekeyim istedim. Ve bu videonun konusunda arkadaşlar bugünlerde Instagram üzerinden de sıkça aldığım, Instagram'ım arkadaşlar seatleontdi34, onu da takip etmenizi sizlere tavsiye ederim. Ya abi bak. Yok, yokuş aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Öndeki araç frene basıyor şu anda. Önü boş. Neyse. Instagram'dan sıkça ve YouTube'dan, hani YouTube yorumlara da sıkça almış olduğum bu sorunun cevabını biraz da vermek istiyorum sizlere. Şimdi almış olduğum soru şu. Abi ikinci el araba fiyatı ne olur? Yani ikinci elde piyasa ne olur? Artar mı, çıkar mı, yükselir mi? Koronavirüs var, her şey durdu. İşte piyasalar durdu. Bu iş ne olur? Nereye varır? İnsanlar tabii önünü görmek maksadıyla bana bu soruları tabii soruyorlar. Şimdi ben de arkadaşlar tek tek cevaplamak yerine şöyle güzel bir açıklayıcı bir video çekmek istedim. Şimdi videonun başındayken söyleyeyim arkadaşlar. Bu video kesinlikle bir araç alımı konusunda veya araç satımı konusunda bir yönlendirme videosu değildir. Bir yatırım tavsiyesi videosu da değildir. Kişilerin uğrayacağı zarardan da kişiler kendileri sorumludur. Benim sorumluluğum dışındadır. Ben tamamen kendi görüşlerimi, kendi öngörülerimi söylüyorum. Bu öngörülerin %100'lük bir doğruluk payı yoktur. Bir gerçeklik, özür diliyorum, gerçeklik payı da yoktur. Ben tamamen dediğim gibi kendi görüşlerimi söylüyorum. Şimdi gelelim araç fiyatları konusuna. Yani piyasayı hareketlendirmek adına hani ÖTV diliminde %5, %10'luk bir indirime gidilebilir. Ama şu anda öyle bir durum da yok arkadaşlar. Hatta şöyle bir veri okudum geçen. Anadolu Ajansı mı paylaşmıştı? Bir yer paylaşmıştı ama şu an tam emin değilim. Avrupa'da otomobil satışları artan tek ülke olmuşuz. Yani bu korona muhabbetinde, koronavirüs muhabbetinde otomobil satışları artan tek ülke olmuşuz. Yani Türkiye'de artmış. Diğer ülkeler inanılmaz bir düşüş var. Ama Türkiye'de bir artış var. Geç abi. Geç geç geç. Bir artış var ülkemizde ve hani böyle bir durumda bile otomobil satışları düşmemişken arkadaşlar ben bunun sonrasında da düşeceğini sanmıyorum. Çünkü hem önümüzde bir yaz ayı var. İnsanlar şu mevsimde hani ne kadar tatile gider onu bilmiyorum ama işte yazlığına, memleketine, köyüne, kentine gitmek isteyen insanlar işte araba alacak. Önümüzde bir bayram var. Hatta önümüzde iki bayram var. Bir kurban bayramı, bir Ramazan bayramı var. Sonrasında bir kurban bayramı var.
Bu süreçte tabii ki fiyatların arttığını da göreceğiz. Aynı şekilde bu virüs şu anda bu salgın ortamında 2 haftada bir fiyat listelerini güncelleyen bir distribütör konuşamadım. İşte markalar şu anda 2 haftada bir fiyat güncelliyor. Yani şu anda şu ortamda araç fiyatlarının düşeceğini düşünmek bana göre büyük bir hayaldir. Yani ben isterim ki düşsün. Niye düşsün? Çünkü ben tamam ben bu arabayı belli bir paraya aldım ama hani bu aracın fiyatının düşmesi benim zarar ettiğim anlamına gelmiyor. Ya bununla birlikte çoğu aracın fiyatı düşecek. Yani benim aslında alım gücüm yine aynı olacak çoğu bazda. Hani ve ikinci el sitelerinde de fiyatlar otomatik olarak düşmek zorunda kalacak. Aslında burada bir zarar da olmuş olmuyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Hani ben düşmesinden yani düşmesini de isterim yani. Hani ben kendim araba aldım veya kendim araba alıp satıyorum diye ufak tefek yani araba fiyatlarının düşmesin diyecek halim yok yani. Düşsün isterim. Ben daha iyisini daha ucuza almak ben de isterim yani. Ama tabii şu konjektürde, şu ortamda öyle bir şey şu anda görünmüyor. Ben göremiyorum şahsen. Gören arkadaşlar da hani hangi açıdan gördüklerini bana söylerlerse sevinirim. Ha şöyle bir durum olabilir. Şimdi bu virüs muhabbetinde kapanan dükkanlar, esnaflar, paraya sıkışanlar tabii ki araç, hani otomobillerini işte yazan fiyatlardan, işte bildiğimiz piyasadan belki bir işte 5.000 lira, 6.000 lira, 7.000 lira daha uyguna verebilirler ama bu da çok nadir olur. Yani çok şey olur. Bu arada ATM'lerde niye kuyruk var acaba ya? Bütün ATM'lerde kuyruk var. Burada tabii böyle bir süreci şahit olabiliriz ama bunlar tabii ki 100 kişiden belki 2 kişi de olur, 3 kişi de olur, 5 kişi de olur. Yani çok fazla bir şey olmaz ki onlar da zaten sahibinden koma kolay kolay düşmez. Adam etrafına, eşine, dostuna verir veyahut da düşse bile ilanda kalma süresi herhalde 2 saati geçmez yani. Öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar ben artan bir trend olacağını düşünüyorum araba fiyatlarında, otomobil fiyatlarında. Yani genel olarak sadece VAG grubu için konuşmuyorum. Hani Şahin'inden, Doğan'ından tutun da Range Rover'ına kadar, Mercedes'ine kadar, BMW'sine kadar, Seat'ına kadar genel bir artış trendinin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hele ki piyasada biraz daha kıpırdanmalar başladığında şu anki yazan fiyatların en az 5-6 bin lira, 10 bin lira daha artacağını düşünüyorum. Tabii arabasına göre değişerek artacağını düşünüyorum. Hani bazen böyle Facebook gruplarında okuyorum işte böyle yazıyorlar işte ya ÖTV indirimi gelecek bekleyin. İşte araba fiyatları düşecek bekleyin. Şu olacak bekleyin. Yani şimdi ben yine soruyorum arkadaşlar. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Hani araba fiyatları düşecek diyenler yani bunu neye dayandırıyor? Şimdi ÖTV indirimi gelecek diyor adam. Yani bunu neye dayandırıyorsun mesela?
Şimdi ülkemizde bir kapanan bir dış ticaret açığı mı var? Veyahut da ülkemizde otomobillere düşen bir talep mi var? Yani sıfır araçlara şu anda düşen bir talep var mı? Yani ben bunu merak ediyorum. Yani düşen bir talep varsa hani bunu bir şeye dayandırmak gerekir. Şimdi bir iddia atıyorsanız ortaya, bunu bir şeye dayandırmak gerekiyor. Şimdi ben mesela otomobil fiyatları artacak diyorum. Çünkü niye? Şu an döviz yükseliyor, yükselmeye devam ediyor. Vergiler aynı şekilde şu an hani vergide bir düşüş öngörmüyorum. Yani ben bunu bir şeye dayandırıyorum mesela. Şimdi böyle yazan çizen arkadaşlar bunları neye dayandırıyor? İşte bunları da bize söylerlerse biz en azından deriz ki evet düşebilir. Yani bunu düşünebiliriz. Şimdi öbür türlü yani insanların arkadaşlar vebaline girmiş oluyorsunuz. Şimdi niye, nasıl vebaline girmiş oluyorsunuz? Yani adam bugün araba alacak. Cebinde bir parası var. Atıyorum 100 bin lira parası var. Araba alacak. Yani X bir araba alacak. Sıfırı 100 bin lira şu anda. Adam diyor ki abi bekle. Alma işte indirim gelecek, ÖTV şeysi gelecek, bilmem ne gelecek. Adam bekliyor. Hele ki TL'de bekliyorsa zaten geçmişler olsun. Bekliyor adam. Ne oluyor? 2 ay bekliyor, 3 ay bekliyor. Bir bakıyor o 100 liralık araba olmuş 115 lira. Şimdi bu adamın 15 bin lira zararı var. Şimdi o Facebook gruplarında yazan çizen, internette yazan çizen bu arkadaşlar bu insanların vebaline girmiş oluyor. Sen bu adama 15 bin lira zarar uğratıyorsun. Bu adam orada yazılanları çizilenleri okuyor, ciddiye alıyor. Arkadaşlar böyle bir grup, böyle bir insan, böyle bir insan topluluğu var. Sonuçta yani bazen ben de aynısını yapıyorum. Yani internette okuyorum, diğer insan, çünkü akıl akıldan üstündür demişler. Yani kişinin bilmediğini başka insanlar bilebilir. Yani bizim öngörmediğimiz bazı şeyleri farklı insanlar, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, internetteki yazan insanlar bunları öngörebilirler. Ama insanları yanlış yönlendirmek de arkadaşlar vebale girer. Ben o yüzden videonun başında şunu söyledim. Yani bu bir yatırım tavsiyesi videosu değildir. Ben tamamen kendi öngörülerimi söylüyorum. Ama önümüzdeki günlerde ben araç fiyatlarının düşeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Yani bunu çeşitli şeylere dayandırarak söylüyorum. Ama tabii ki düşebilir. Ama ben düşme ihtimalini düşük görüyorum. Yani şu andaki fiyatları arıyor olacağız diye düşünüyorum. Yani şu anki liste fiyatları, şu anda sahibinden.com üzerinde yazan fiyatları arıyor olacağız bana göre. Çünkü gerçekten şu anda düşme konusunda herhangi bir belirti yok. Herhangi bir neden yok. Yani fiyatlar düşecek ama şu yüzden düşecek diyemiyoruz. O yüzden şu an için herhangi bir şekilde ben böyle bir araç fiyatlarında bir düşüş öngörmüyorum. Yani arkadaşlar inşallah düşer ama öyle bir şey şu anda öngörmüyorum. Ha, şu koronavirüs Beni hani şöyle sevindirdi. Şimdi bir güruh vardı arkadaşlar. Yani bu virüs öncesinde. Adam mesela arabanın A'sından anlamıyor. Yani lastik patlasa ne yapacağını bilmiyor. Ama araba alıp satıyor. Niye? Çünkü şu anda ona bir talep var. Bir yoğunluk var. Yani biz millet olarak bunu seviyoruz. Yani bir şeye talep varsa ve o kişiye para kazandırıyorsa yani herkes böyle bir yükleniyor. Yani bugün adam benim mesela marketim, gittiğim kasap, manav. Ya adam manavsın sen ya. Adamın arabası da kapısında 3 tane arabası var. Abi bu ne diyorum? Ya işte kardeşim aldık. Niye aldın? İşte kar edeceğiz. Ya şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yani böyle olduğu zaman da hani piyasa suni bir şekilde yükseliyor. Yani tamam, araba fiyatları her geçen gün artıyor ama belki 6 aylık artışı biz bu insanlar yüzünden 2 ayda görüyoruz. Ya çünkü adam alıyor 100 liraya, 105 liraya bir araba. Koyuyor internete 115 liraya, 10 lira ekliyor üstüne. Ya adamın acelesi yok, paraya ihtiyacı yok. Koyuyor, bekliyor. Ne oluyor? İşte bu sefer insanlar birbirinden görerek işte arttırıyor. O yazmışsa ben de yazayım, o yazmışsa ben de yazayım. Bu şekilde fiyatlar tabii ki artıyor. Bir de şöyle de bir durum var arkadaşlar. Hani alsatçılar, galericiler, şunlar bunlar araba fiyatlarının artmasında bir etken değil bana göre. Çünkü niye değil? Şimdi alsatçı, galerici, şucu bucu, yani bu arabanın ticaretini yapan insanlar arkadaşlar rüzgarın yönünü belirleyen insanlar değildir. Yani rüzgarı estiren grup değildir yani. Şimdi rüzgarı estiren nedir? Dövizdir. Rüzgarı estiren nedir? Vergilerdir. İşte rüzgarı estiren nedir? Ülkedeki o anki konjonktürdür yani. Şimdi araba alsatı yapan, bu işin ticaretini yapan insanlar esen rüzgara göre şekil değiştiren, yönünü değiştiren insanlardır. Yani bugün işte insanlar yazıyor. İşte bayide arabanın sıfırı işte 100 lira atıyorum. Adam internete yazmış 105 lira. Tamam da abicim şöyle bir durum var. Şimdi bayi arabayı getirmezse sana bayi senin bugün gitmiş olduğun bir yetkili satıcı sana senin araba ihtiyacını gideremiyorsa, sıfır arabayı sana temin edemiyorsa ya bu sefer doğal olarak arkadaşlar bir kara borsa durumu oluşacaktır. Yani bu dünyanın her yerinde var. Yani bu sadece ülkemizde yok. Yani dünyanın her yerinde var ve bu olacak da. Ha bugün sıfır arabaya istediğin gibi ulaşabildiğinde emin olun o ilanlar o şekilde olmayacak yani. Adam aldığı gibi ilana girmeyecek de atıyorum 3 ay sonra 6 ay sonra ilana girecek. Yani böyle de bir sıkıntı var ülkemizde. Hani tabii şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şunu da eklemiş olayım. Şimdi atıyorum X bir araba var. Sıfır fiyatı internette liste fiyatı. İşte bayide gittiniz. Adam size yine tahmini bir öyle bir örnek bir rakam söyleyeyim. 100 bin lira dediler size. Arabanın sıfır fiyatı 100 bin lira.
Abi bu arada bu halk ekmeği kuyruğu mu ya? Evet, halk ekmeği kuyruğu. İnanılmaz bir kuyruk var. Neyse. 100 bin lira size bayi fiyat verdi. Ama dedi ki araç 2 ay sonra gelecek ve fiyat garantisi de vermediler. Şimdi internete giriyorsunuz, adam aynı arabayı 105 liraya ilana girmiş. Şimdi kişi ihtiyacı varsa eğer o an o arabayı almak istiyordur, heveslenmiştir. Adam diyor ki ya 5 lira fazla olsun diyor, yapacak bir şey yok diyor. Yani 2 ay bekleyeceğim diyor, alayım geçeyim arabayı diyor ikinci elde. Galeriden veya alsatçıdan veya şundan bundan. Şimdi 105 liraya adam arabayı alıyor o gün. 2 ay sonra bir bakıyor arabanın sıfır, aynı arabanın, yani birebir aynı arabanın sıfır fiyatı 115 bin lira olmuş. Ya bu sefer diyor ki abi iyi ki de almışım. Çünkü ben bayiden gidip de yazılsaydım aynı arabaya 100 liraya ben 15 bin lira daha pahalı alacaktım. Ama aynı gün 5 bin lira bir şahıstan, bir kişiden fazlasını aldım ama benim 10 bin lira karım oldu diyor. Hayır, satan kişi de o 100 lirayı alıp da 105 liraya satan kişi de diyor ki abi ben diyor kar ettim diyor ya 5 bin lira diyor karım oldu arabadan diyor. Ama 105 liraya sattığı arabayı o günkü fiyatlarda sıfır fiyatından 5 bin lira daha fazlasına sattığı arabayı 2 ay sonra o sattığı rakamdan fazlasına sattığı, kar ettim dediği rakamdan dahi alamıyor. İşte öyle de bir durum var. İşte insanımız da bunu kar sayıyor. Ha, TL bazında evet kar ama döviz bazında bir kar değil. Yani bir otomobil bazında bir kar değil bu arkadaşlar. Hani bunu da insanımız farkına varacak ama ne zaman varacak bilmiyorum. Aslında bu da bir kar değil. Neyse arkadaşlar, çok da lafı uzatmayayım. Ama kesinlikle kendi şahsi öngörüm araba fiyatlarının düşmeyeceği yönünde arkadaşlar. Aksine ben artış trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Araç almak isteyen arkadaşlar da eğer güçleri, imkanları varsa, böyle bir düşünceleri varsa yani ben bu trendin açıkçası devam edeceğini düşünüyorum. Tabii düşebilir de artabilir de ama şu anda oklar yukarı yönde devam ediyor. Yani bu nasıl ki mesela yılbaşı öncesinde herkes kendini şuna odaklamıştı. İşte yılbaşından sonra fiyatlar artacak. Yani buna odakladı. Şu anda da piyasa kendini virüs sonrasına odaklamış vaziyette. Yani virüs sonrasında hani liste fiyatları aynı kalsa bile sıfır fiyatlarında liste fiyatları aynı kalsa bile hani ikinci elde illaki bir artış göreceğiz. Yani bu kaçınılmaz bir gerçek olacak. Ha, tabii ki şunu da söyleyecek olabilirsiniz. Abi kim alacak bu arabaları? Tamam. Hani herkes şu an yatışta. Kimse para kazanmıyor doğru düzgün. Bu arabaları kim alacak diyorsunuz ama arkadaşlar yani alanlar var. Yani alan bir grup var arkadaşlar ülkemizde maalesef. Yani ne olursa olsun o arabayı alan bir güruh var. Nasıl ki şu anda Avrupa'da satışları artan tek ülkeyiz. Yani bu gerçekten bu sorunun cevabını net bir şekilde önümüze seriyor.
Yani arkadaşlar, yani şimdilik benim bahsetmek istediklerim bu kadar. Umarım hani çok öyle fahiş artışlar görmeyiz. Umarım çok büyük artışlar görmeyiz. Umarım hepimiz aklımızda hayal etmiş olduğumuz araçların tamamını alırız. Ve hani inşallah önümüzdeki günlerde bu virüs belasını da güzel bir şekilde en az kayıpla atlatıp yolumuza devam ederiz. Arkadaşlar videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Şimdi sahibinden.com üzerinden ben de mesela bu aracı farklı niyetlerle satma kararı aldım ve belli bir fiyat yazdım. Ve sahibinden.com üzerinden gerçekten yani böyle rahatsız etmeye varan mesajlar aldım. Yani işte şu parayı almışsın, şuna koymuşsun, şudur budur. Yani arkadaşlar hepimizin yapmış olduğu şeyler kendinedir. Hani lütfen işte videoları izleyip de hani işin aslını astarını araştırmayıp böyle bodozlama bir şekilde tepki göstermeyi bırakalım. Yani tamam araç belirli bir paraya alınmış olabilir ama aracın alınan parası o günkü şartlarda alınan parası arkadaşlar önemsizdir. Yani 2 ay öncesine değil de 2 ay sonrasına bakmak gerekir. 2 ay sonrasında o arabanın sıfır fiyatı ne kadar? Buna bakmak gerekir ve buna göre bir eleştiri yapmak gerekir. Hani buradan kendini bilmez patavatsız arkadaşları da şimdiden bu şekilde uyarmış olayım. Ben plakayı gizlemiyorum. Hani ilan atarken de plakasını açık bırakıyorum. Hani insanların ne düşündüğü, ne yaptığı umurumda değil. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Hepinize güzel, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi kısa bir süre zarfında bu virüs belasını da atlatmış oluruz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi de unutmayınız. Şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.